Spor psikoloğuyum, aynı zamanda klinik psikoloğum. Eski Avrupa şampiyonu bir yüzücüyüm ve iki bin üç yılında Çanakkale Boğazı'nın geçme yarışına giriyorum. O yarışa üç senedir kuzenim birinci çıkıyor ve o sene sakatlanıyor. Ailenin benden beklentisi büyük. Ben on üç yaşındayım ve işte Beren bu yarışı birinci çıkacaksın, aslansın, kaplansın marşlarıyla beni yolluyorlar. Ben böyle zar zor en önde bir yer buldum. Hani bazen olur ya tam vazgeçmek üzere olduğunuz anlar. Şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam derken arkamdan böyle cüsse hissettim. üç dört kişiler ama belli. Bana şöyle yaptılar. Sen şöyle geriye geç de biz önden kopup gideceğiz dediler. Ve beni böyle küçük gördükleri için arkaya doğru ittirdiler. O noktada ben şunları geçsem ne güzel olur ki düşünmeye başladım. Yani tamamen kafamda o negatiflerden, işte o e, yapamazsın, dalgalar çok büyük, sen en küçüksün, abilere ablalara baklardan, ya sen aslında çok iyi antrenman yapıyorsun. Beynim otomatikman bana sen yapabilirsin çünkü altını doldurmaya başladı. Şimdi ben bunu anlatıyorum çünkü bu benim spor psikoloğu olmamın temel sebebi. Çok net bir şekilde o değişimi yaşadığım için suya atladığımda ben altı buçuk kilometre boyunca eforsuz yüzdüm. Hiç yorulmadım. Genel klasman birincisi oldum. Parkur rekoru kırdım. Rekor hala duruyor. Ve önüme almama rağmen abileri onları da geçtim. Ama bence burada önemli olan nokta tamamen tesadüfen beynimizi bu kadar negatiften pozitife çevirebiliyorsak ve bunun vücudumuza böyle bir etkisi oluyorsa, hani biz bunu neden bir bilim ışığı altında yapmayalım sorusuyla başladı. Zaten şu anda çalıştığım sporcularda da bu oluyor. Mesela anlayamıyorlar. Hani çok iyi gününde olsalar bile o performans garanti olmuyor. O performansı nasıl belli bir seviyenin üzerinde tutarız? Yani aslında bunu çalışıyorum. E, mental dayanıklılık çalışıyoruz. Konsantrasyon çalışıyoruz. Stres yönetimi çalışıyoruz. Motivasyon çalışıyoruz. Çünkü her ne kadar sporcu hazır olsa da fiziken bunun bir de mental boyutu var. Bu mental boyutun da altında bir bilim yatıyor. Bu da spor psikolojisi alanı. Bunun da bazı teknikleri var. Aslında bunları çalışıyoruz diyebilirim. E, şeyi çok merak ettim çünkü. Yani bu kadar tesadüfi olan bir şey. İşte bazen bunu birçok sporcu yaşıyor. Yüzme sporu, basketbol hepsinde de görüyoruz zaten. Bir gün çıkıyorlar, çok iyiler, hazırlar. Tesadüfen bir gün işte en iyi performansını gösteriyorlar. Ertesi gün çok kötü bir performans gösterebiliyorlar. O tesadüfen kelimesi çok korkunç bir sporcu için. Çünkü ömrünü ona veriyor ve oraya çıkıyor. Tamamen kontrolünde değil performansı. Çok korkunç. Çünkü psikoloji dediğimizde hani çok soyut bir alan aslında bakarsınız. Evet düşünüyorum, şu an iyi hissediyorum da bitmiyor. O anki düşünceler aslında vücudumuzdaki hisleri etki ederek adrenalin salınımını artırıyor veya kortizol salınımını artırıyor ve bu gibi hormonlar bizim performansımızla direkt olarak ilişkili. Dolayısıyla biz düşüncemizi kontrol ederek aslında vücudumuzun kimyasını da kontrol ediyoruz ve performansı kontrol ediyoruz. Çalışmak çok önemli. Çünkü çalışmak sadece fizyolojik hazırlığı sağlamıyor. Aynı zamanda sporcuda bir özgüven de sağlıyor. Diyor ki ben bunu bunu yaptım, o yüzden hazırım. Her ne kadar hazır olursa olsun sporcu o an bir saniyelik kötü bir düşünceyle, negatif düşünceyle veya etrafında yaşadığı herhangi bir olayla Ben bunu yapamayacağıma dönmesi veya işte belki farkında olmadan içinde o stresi hissetmesi. En fazla mesela işte antrenmanda yaptığım performansı müsabakada sergileyemiyorum. Maçta öyle oynayamıyorum. İşte antrenmanda yüzdüğüm dereceyi, o performansı yarışa yansıtırsam şu an rekor kırıyor olmam lazım. Yarışta kasılıyorum, yapamıyorum gibi şeyler oluyor. Genellikle en çok bunlarla karşılaşıyoruz. Yıldız A basketbol takımı Türkiye Şampiyonası'na gittik iki sene önce. Takım çok iyi başlamadı. Beni aradı kulüp yönetimi. İşte Beren Hanım gelir misiniz? Takım iyi gitmiyor. Size ihtiyacımız var. Ya, tabii ki dedim gelirim. Şimdi bir çalışma hazırlamam gerekiyor. Ama şimdi spor psikolojisi deyince insanın aklına gelen işte klasik şeyler vardı. Bizi motive edecek, soyunma odasına girecek, bizi gaza getirecek ama olay o değil. Karşınızdakinin gerçekten duygusuna, içine dokunabilmeniz gerekiyor. Düşünüyorum bir taraftan, yani her zamanki klasik çalışmaların dışında bir şey yapmam lazım. Bütün takımın Instagram'larından, Facebook'larından geçmişlerine gittik. İşte çocukluk resimlerimi dersiniz, bir tanesini babası kaldırmış potanın üzerine smaç basar gibi, daha üç dört yaşında belki resmimi dersiniz. Biz bayağı bütün takımı stokladık, oturduk. Ben dedim bugün motivasyon konuşması yapmayacağım. Sizin aslında ne gibi bir cevhere sahip olduğunuzu hatırlatmak için buradayım. Tek tek başladım bütün takımla. İşte Ali, Ahmet, Mehmet, tek tek gidiyoruz bütün takımın üzerinden ve ilk önce çok şaşırdılar. Ve gerçekten onların içinde olan o çocukluktan beri sahip oldukları o motivasyona, o inanca dokunma şansımız oldu. Takım yüz seksen derece döndü. Geri kalan bütün maçları kazandık. Meslek benim için gerçekten çok keyifli. Çünkü o hem sporculuk döneminde yaşadığım her şeyi tekrar tekrar yaşayıp başarılı olma veya işte bunlardan ders çıkarma imkanını tanıyor. Çok keyif alarak yapıyorum.